Çarşamba günü genç bir kardeşimiz, Gizem kardeşimiz konuşmasını yaparken sonucunda kullandığı kelimelerden incindiğimizi ifade edeyim. Hiçbir eleştiri ya da niyet sorgulaması çabasında değilim. Bu genç kardeşimiz bu tabirimi de olgunlukla karşılar. Belki de benim kızım yaşındadır. Ve inanıyorum ki bu genç kardeşimizin, buradaki genç kardeşlerimizin siyasette önlerinde çok uzun zamanlar var. İnanıyorum ki çok başarılı olacaklar. Buralardan sonuç çıkarmalılar, ders çıkarmalılar. Söyledikleri her sözün siyasette bir gün karşılarına çıkacağını unutmamalılar. Ben Torbalı Belediye Meclis Üyemiz Gizem kardeşimi eleştirmek için söylemiyorum. Ama uyarmak için söylüyorum. Siyasi tecrübelerimi ifade etmek için söylüyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi ben bir yıl meclis başkan vekilliği yaptım. Belki de ifade etmişimdir. Şimdi de Levent Başkanımız meclisimizi yönetiyor. Divan, meclis başkanı buradaki bütün siyasilerin, bütün partilerin divanıdır ve meclis başkanıdır. Orada siyaset olmaz. Orada siyasi tavır sergilenmez. Orada divanı bırakıp salona ininmez. Enes kardeşim de çok genç bir kardeşim. Onu da uyarmak için söylüyorum. Eğer bu meclisin huzurunu sağlayacak, yönetimini sağlayacak meclis başkanı, divan üyeleri salona inerlerse bu mecliste oturum olmaz. Olmaz. Lütfen, lütfen sözümü kesmeyiniz. Şimdi arkadaşlar lütfen sözümü kesmeyin. İstirham ediyorum.
Tamam. Tamam Altan Bey, devam edin.
Bakınız Hakan Bey, Sayın Yıldız. Dönün arkanıza bakın efendim.
Altan Bey lütfen.
O zaman kendi aranızda konuşmayın, rica ediyorum.
Altan Bey konuşmanıza devam edin.
Peki Sayın Başkan. Değerli arkadaşlarım, değerli o tartışmaya nereden bakmamız gerektiğini, Cumhuriyet Halk Partilileri olarak Sayın Bakanların değiştirilme gerekçesini, Gizem kardeşimizin Sayın Bakanları tebrik etmedeki kullandığı ifadeleri açmak isterim. Endişelerimiz var. Kaygılarımız var. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partilileri olarak ülke demokrasisine, seçim güvenliğine bu atamalarla etki edilebileceği kanaatini taşımaktayız. İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Ulaştırma Bakanı niye değiştirilir? Geleneklerimizde var. İki bakan değiştirildi, Ulaştırma Bakanı da değiştirilseydi bütün bu yorumlara gerek kalmaksızın şunu söyleyebilirdik. Herhalde seçim sattımı haline girildi derdik. Bakınız, Arkadaşlar, Pazartesi meclisinde laiklik karşıtı bir girişimi eleştirdiğimde şu sözleri kullandığımı biliyorum. Size de anımsatmak isterim. Her kim ki bir devlet görevlisi kendisini devletinden yakın, devlete yakın olmaktan yakın, devlete bağlı olmaktan yakın, cemaatine, inancına bağlı hissederse biz o devletin içinden bu anlayışı temizleriz dedim. Bilerek söylüyorum. Devletin bakanının partisi olmaz. Bakanlığa gelene kadar partisi olur. Şimdi Adalet Bakanı yapılan Sayın Bakan'ın nereden geldiğini Türkiye bilmiyor mu? Kaygılarımız var, onun için diyorum. Yani bakanımızı tebrik ediyorum. Yani AKP'nin, AK Parti'nin bakanını mı tebrik ediyorsunuz? Tebrik edeceğiniz şey devletin bakanını tebrik etmektir. Sonra bu arkadaşlara bakalım. Bakalım. 19 Mart darbesinde uydurma, hatta yarısı yazılamamış iddianamelerle belediye başkanlarının tutuklu yargılanmasının altında kimin imzası var? Değerli arkadaşlarım, bakınız. Sayın Bakan mecliste yemin ederken tutuklama kararlarının altındaki hakimin Sayın Bakan'ın yanında olduğunun görüntüleri var. Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakanın yemin yaparken, bakan yemin yaparken, tarafsızlık yemini yaparken, devlete laikliğe, adalete bağlılık yemini yaparken, karar vermesi gereken, karar veren, adaleti sağlaması gereken bir hakimin orada ne işi var? Onun için kaygılarımız var. Değerli arkadaşlarım, değerli İzmirliler, hep söylediğim bir şey daha tekrarlayayım. Türkiye'de demokrasi rayında gitsin, demokrasi işletilsin, Türkiye demokrasisine kastedilecek, seçimlerine hile karıştıracak davranışlar olmasın. Bugün iktidar olanlar bir 50 yıl daha iktidar olsun. Yeter ki halkımızın özgür iradesiyle olsun. Şimdi yemin metnini de birazdan hatırlatacağım. Niye kaygılarımız var? Değerli arkadaşlarım, bu Adalet Bakanı arkadaşımız, Adalet Bakanı yapılan arkadaşımız. Az evvel söyledim. Bir, ben burada isimlerini tekrar saymaktan hicap duyuyorum. Bir, yolsuzluk çetesi denilen 700 iddianamede 704 yılla yargılanan ama buna rağmen sokakta gezen ama buna rağmen korumalarla mahkeme salonlarına gelen arkadaşlara hatırlatmak isterim. Yani 704 yılla yargıladığınız çete lideri korumalarla mahkemeye getiriliyor. Bunu içinize sindiriyorsunuz ama başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere belediye başkanlarımızı efendim gizli tanık ifadeleriyle, efendim mesnetsiz iddianamelerle halen içeride tutuyorsunuz. Bunu kabul etmediğimiz içindir o günkü tartışma. Değerli arkadaşlarım, Erzurum, Dadaşlar diyarı Erzurum. Nene Hatun'un memleketi Erzurum. Kurtuluş Savaşı'nda ayağındaki çarığın bile yırtığına bakmadan, soğuğa aldırmadan kanının üzerinde cephane taşıyan Nene Hatun. Kanıya koştuğu öküzün gücünün yetmediği yerde kendisinin kanıya koşularak cephe götüren Nene Hatun. Cepheye cephane götüren Nene Hatun. Erzurum Valisi İçişleri. Onun için endişeliyiz ve kaygılıyız.
Mikrofon.
Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyete inanmayan, Atatürk'e inanmayan, bu Kurtuluş Savaşı'na inanmayan, hatta İngilizlere ajanlık eden, İstiklal mahkemelerinde yargılanan, idama mahkum edilen, İskilipli Atıf Hoca'nın mezarında devlet töreni düzenleyen adama İçişleri Bakanlığı verdiniz. Şimdi diyorsunuz ki bize, güveniniz ki bu arkadaş tarafsız kalacak. Güveniniz ki bu arkadaş Demokratik Laik Cumhuriyeti'nin bakanlığı olacak. Kaygımız budur. Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi ifade edildiği gibi ve isnat edildiği gibi antidemokratik bir meclis değildir. Burada hem Sayın Cemil Tugay meclisi yönetirken, hem kendi meclisi yönettiği meclis başkan vekili olduğum dönemde, hem Sayın Levent Yıldırım'ın şu anda yönettiği mecliste kimseye söz hakkı kullandırılmamış değildir. Bu meclisin düzeni gayet demokratik sağlanmıştır. İzmirli'ye yakışır şekilde İzmirli'nin meclisinin üyesi olduğunu unutmadan görev yaptığımızı hem de bunu iktidar muhalefet ayrımı yapmadan ifade etmek isterim. Sadece Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri değil, Adalet Kalkınma Partili meclis üyeleri, Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi arkadaşlarım da burada nezaketi önceleyen davranışlar sergiledik. Ama hal böyleyken efendim antidemokratik meclis denmesi filan kabul edilebilir değildir. Biz İzmirliler simide simit, hırsıza hırsız deriz değildir. Burası değildir onun yeri. Değerli arkadaşlarım, değildir. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun lütfen. Ya bir masumiyet karinesi denen bir şey var. Sizin bu bakan yaptığınız o günkü savcının hangi iddianamesinde kanıtlanmış hırsızlık vardır? Ben size hırsızlığı sayayım mı? Hem de kanıtlanmış. Arkadaşlar, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekiliyim. Ben şu anda konuştuğum şey sadece Altan İnancı'nın sesi değil. İzmirli'nin duygusu. Kardeşim, kaygılarımız var, endişelerimiz var diyorum, anlamıyor musunuz? Bunları dile Teşekkür ederim uyarılarınız için. Diyorsunuz ya, uzat diyorsunuz, uzatıyorsunuz. Bakın daha çok uzatırım. Size söyleyeyim. Artık bu tavırdan vazgeçeceksiniz. Herkes medeni olacak. Kimseye hırsız deme hakkınız yok. Bu meclisin çatısı altında hiçbirinize, ben hiçbirinize, siz hiçbirimize hırsız diyemezsiniz. Buna hakkınız yok. Değerli arkadaşlarım, bakın kaygımız var. Gerçekten diyorum, size okuyacağım şimdi. Şimdi bu iki arkadaşın geçmişini anlattım. Birisi mesnetsiz iddianamelerle belediye başkanlarımıza kumpas kuran adam. Birisi de laikliğe ve demokrasiye, Türkiye Cumhuriyeti'ne inanmayan, bunu da her seferinde dile getiren, Atıf Hoca'nın mezarına giden adam. Yemin şu, bakanın okuduğu ve meclisteki kargaşa nedeniyle Türkiye'nin duyamadığı yemin. Yemin şu. Yemin şu. Dinlemenizi rica ediyorum. Devletin varlığı ve bağımsızlığı, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma. Sonrası da namusum ve şerefim üzerine olan kısım. Şimdi bu arkadaşlar mecliste kargaşanın arkasına sığınarak milletin duymadığı bu yemin ettiler. Ben şimdi buradan soracağım. Bu arkadaşlar Atıf Hoca'nın mezarında devlet töreni yapan arkadaş laikliğe nasıl inandığı üzerine, namus üzerine yemin etti ve bizi inandıracak. Suçsuz belediye başkanlarının haksız yere hapiste yatmasının kararını veren savcı, Adalet Bakanı olarak bugün bu yemine nasıl inandığını bize inandıracak. Kaygılarımız budur.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun Hakan Bey.
Sayın Başkan, tabii bu meclisin görünen ve görünmeyen teamülleri vardı. Anladığım kadarıyla işleyişte şahsi duydukları rahatsızlıklar Altan Bey'i daha önce grup başkan vekili olarak üzerinde mutabakat sağladığımız teamülleri değiştirmeyi ilk edinmişler. Bundan hiç rahatsızlık duymadık. Biz de zaten konuşmaktan yanayız, çok sessizlikten yanayız. Sesimizi kısma iradeniz sizin zat halinizin ve yönetiminizde vardı Altan Bey. Niye vardı biliyor musunuz? Daha meclis başladığı 2 yıl önce Dilek Temelleri canlı yayınlatmayan bir yönetimsiniz siz. Ve bununla ilgili biz meclis iç tüzüğünü işletmeye başladığımızda gece 1'e kadar meclis sürdüğü için oturup bu konuyu çözelim diyen de sizsiniz. Bu konunun çözümü tarafı olan da biziz. Ancak biraz önce sizi dikkatlice dinledim. Ben her şeyden önce Gizem kardeşimin yaptığı konuşmadan dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Kullandığı her kelimenin, bakınız Levent Bey, ben Atibe arkadaşlarım kendi aralarında hiçbir şekilde laf atmamıştı ama yuhlamak isteyen arkadaşlar varsa beni de yuhlayabilirler ama meclisi siz yönetiyorsunuz. Eğer gruba da hakim olur, meclise de hakim olursanız sevinirim. Tekrar ediyorum. Ben Gizem Hanım'ın ortaya koyduğu duruşun, kullandığı her kelimeyi sonuna kadar destekliyorum. Sonuna kadar da canı gönülden kutluyorum. Değerli arkadaşlar, ben bu meclis kürsüsüne çok defa geldim. Hatta çok uzun konuştuğum noktasında da eleştiriler alıyorum. Ama ben çalışmadan, bir eleştirinin önünü arkasına bakmadan, hiçbir kişilik saldırısına da girmeden konuşmaya özen gösteren bir siyasetçiyim. Ve bir partinin, yani bu ülkeyi 25 yıldır sizin bütün iftira ve kararlarınıza rağmen her seçimine girip kazanmış ve iktidarı devam ettiren ve bu millete hayal gibi gözüken sayısız reformları ve icraatları yapmış, hizmetleri getirmiş, şeref duyduğumuz, onur duyduğumuz, arkasında yürüdüğümüz liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın bir ferdi olarak da, onun partisinin grup başkan vekili olarak da ben bu anlamda bu kürsüde araştırmadan, önüne bakmadan konuşmadım. Altan Bey, siz anladığım kadarıyla Nisan ayının kaosuna, önümüzdeki günlerin değişimlerine bir noktada ses verme arzusundasınız. Sizin takdiriniz. Ancak ben Gizem kardeşimin konuşmasını meclis sonrasında 3 kere daha dinledim değerli arkadaşlar. Sadece onları dinlemedim. Pazartesi günü grupta yoktum özel bir nedenden dolayı. Cumhuriyet Halk Partili 3 meclis üyesi kardeşimin, öyle ifade ediyorum genç arkadaşlarımızın deprem bölgesi eleştirilerini de oturup dinledim. Dilek Temelliler'de Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar ne demiş onları da dinledim. Hatta onlarla ilgili ortaya koyduğu iddialarla ilgili bürokrasiyle de görüşme yaparak da geldim. Ve hatta bugün Dilek Temelliler kısmına bırakmıştım. Onları da bir yere davet edeceğim. Ormanla ilgili eleştiriler yaptınız. Hep beraber Altan Bey de geldi, ormana gittik. Ne demek istiyorum? Biz meselenin önünü arkasını net konuşuyoruz. O gün Gizem Hanım dedi ki iki bakanımızın göreve atanmasını bizim açımızdan takdire şayan olmasını ifade etmesinde hiçbir sakınca yok. Kaldı ki o gün meclisi, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan gerginliğin nedeninin de kınanması çok siyasi bir eylemdir. Bu konuda da bir yanlış yok. Hırsızlıkla mücadele ifadesinde de herhangi bir şahıs ifade ettiler mi Sayın Başkan? Etmediler. Herhangi bir kişiyi kastettiler mi? Etmediler. Ama Silivri kıskacında kaldığınız için, Silivri baskısı altında kalan bir Cumhuriyet Halk Partisi olduğunuz için her noktada dönüp bu anlamda bir refleks verdiniz. Bir genç meclis üyesinin ifadesini tamamlamaya bile tahammül etmeyen bir grup izlenimi verdiniz ve maalesef sıralara vurmakla tepki göstermeye çalıştınız. Kalas'tan ses gelmez arkadaşlar. Ses bu kürsüden gelir. Söz alırsınız, çıkarsınız, konuşursunuz. Şimdi Altan Bey dediler ki şahıslar hedef aldı. Ya Gizem Hanım'ın konuşması bir tane şahıs hedefi yok. Altan Bey'in 22 dakikalık konuşmasında sürekli şahıslar hedef almak var. İlk önce ne söylediğimizi tutarlı olacağız. Yani siz bir eleştiri yapacaksınız ama eleştirinin ta kendisi kendiniz olacaksınız. Yani iki bakanımızın İki bakanımızın atanmasını ismen eleştireceksiniz. İki bakanımızın bu ülkeye, bu milletin değerlerine, bu ülkenin inanç sistemine, bu ülkenin maneviyatına, bayrağına, devletine, cumhuriyetine olan bağlılığını siz iyi niyet okuyuculuğu yapacaksınız. Sonra siz gidip Gizem Hanım'ı eleştireceksiniz. Buna gülerler Sayın Başkan, gülerler. Ve çok net ifade edeyim. Çok net bir ifade kullandım ben o gün. Hatta eksik de bir ifade kullandım. Dedim ki İzmirli çiğdeme çekirdek der. Bizim bir tarzımız var. Biz simite gevrek deriz. Kordona da kimileri gibi kablo demeyiz. Bizim kordonumuzdur. Maalesef bugün oradan geldim. Sular altına bıraktığınız kordon. Ve hırsıza da hırsız deriz. Hırsızlığı bu mecliste dile getiririz. Hırsızlığı bu mecliste ifade ederiz. Öznele girmek istiyorsanız Sayın Başkan, şikayet eden sizsiniz. İtirafçı olan sizden. Bu anlamda yargılanmanın önünü açan sizden. Suçlusu Başsavcı Bey, öyle mi? Suçlusu Adalet Kalkınma Partisi mi? Ya değerli arkadaşlar, şimdi bir taraftan ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu parti olduğundan, Milli Mücadele Partisi olduğundan ifade ettiniz. Burada sizden ayrılıyoruz Sayın Başkan. Milli mücadeleyi bu ülkenin tüm fertleri gerçekleştirmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi 9 Eylül 1923'te kurulmuştur. Oysa milli mücadelemiz 19 Mayıs 1919'da başlamıştır. Yani bu kent ilk kurşunun ve son kurşunun atıldığı, yani milli mücadelenin başladığı ve bittiği kenttir. 9 Eylül sabahı bile şuradan kalkıp gittiğinizde Halkapınar'da 9 şehit vermişizdir. Yani ordularımız güle oynayarak anafartalardan buradan içeriden geçmemiştir. O gün sabah bile biz şehit vererek bu topraklara girdik. Yani bu milli mücadeleyi tek bir inanç sistemimizde, vatanımıza olan bağlılığımızla birlikte gerçekleştirdik. Daha sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının oluşturduğu yeni cumhuriyeti de yine bu millet tek bir yürek olarak kabul etmiştir. Ve uzun yıllar zaten tek parti vardı Sayın Başkan. Yani demokrasiyi falan siz inşa etmediniz. Yani gizli oy, asist, açık tasnif bizim eserimiz değil. Çok övündüğünüz o yıllarınızın eseri. Ve çok partili sisteme geçişimizi, bunu siyaseten uzun uzun tartışabilirim. Ben siyaset bilimi konusunda bu anlamda tartışmaktan hiçbir grubumuzdaki arkadaşımızdan da geri durmam. Yani 60 darbesinin ne olduğunu, darbelerin bu ülkeye neler getirdiğini, maalesef resmi ideolojiyle yıllarca, maalesef statükoyla kol kola girenin kim olduğunu, yıllarca yargı sistemini nasıl yönettiğinizi, bu ülkede sadece inancından dolayı üniversiteye gidemeyen gençlerin ne olduğunu, ki o yıllarda bir üniversite öğrencisiydim, ikna odalarını nasıl kurduğunuzu, o ikna odalarını alkışlayanlarınızın yıllarca partinizin nasıl milletvekilleri olduğunu sabaha kadar konuşuruz Altan Bey. Ama biz yine ifade ediyorum, böyle suçlayıcı bir dilinizi reddediyorum. Ben Gizem Hanım'ın ifadelerinden, genç meclis üyelerimin ifadelerinden, ortaya koydukları tavırdan gurur duyuyorum. Onları ayakta alkışlıyorum. Ve onun gibi kardeşlerimin de çıkıp bu kürsüde sözlerinin kesilmesini de kınıyorum. Şimdi geçtiğimiz pazartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi'nden Görkem Bey, Ediye Hanım ve Ceren Hanım deprem bölgesine yaptıkları ziyaretten ifadeler kullandılar. Biz kalkıp da orada kullandıkları adaletsiz sistem üzerinde bir kelime kullandık mı? Ya sen bu kelimeyi nasıl kullanıyorsun diye sıraya mı vurduk? Arkadaşlarım sözlerini mi kestiler? Hayır. Kendi ifadeleri geldiklerinde savunmalarını yaptılar, söylediler. Bakınız, deprem bölgesine, o dediğiniz Antakya'ya, Samandağ, ben